Artık Cem'le siz mi ilgileneceksiniz doktor bey?
Ee, evet evet. Zaten ekipçe beraber takip ediyorduk dosyasını.
Bir daha o Hekimoğlu denen adam gelmez herhalde, değil mi? Bir anneye söylenmemesi gereken sözler söyledi.
Ee, anladım ama e, oğlunuzun iyiliği için söylemiştir. Yani size biraz sert gelmiş olabilir ama oğlunuzun hayatını kurtarmak için elinden geleni yaptığına emin olun.
Hekimoğlu haklı diyorsunuz yani. İşte siz ona böyle körü körüne inandığınız için yanlış ilaç verildi oğluma.
Ee, anladım ama e, o süre zarfında elimizdeki en iyi seçenek o ilaçtı.
Eğer beni dinleseydiniz elinizdeki en iyi seçeneğin o olmadığını bilirdiniz.
Ee, sizi dinledik biz. Emin olun hoca da dinledi. Ama yanıldığınızı düşündü ki hasta yakınları çoğu zaman yanılır.
Siz de en az hocanız kadar kibirlisiniz. Aynı ona benziyorsunuz.
Evet. Bu aralar çok söylüyorlar sizin söylediğinizi.
Belediye son iki yıldır Batı Nil virüsü hastalığı görüldüğü gerekçesiyle servis güzergahında sivrisineklere yönelik ilaçlama yapmış. Etil paratyon sıkmışlar.
Etilparatyona yönelik hidrolazımız var mı?
Var var ama şöyle bir sorunumuz var. Cem'in annesi. Çocuğun dosyasını Ankara'daki hıfzı sahaya fakslamış. Önerdiğimiz tedaviyi reddediyor ve onlardan haber almadan hiçbir şey yapmamıza izin vermiyor.
E sen son zamanlarda bu hasta doktor ilişkilerinde bayağı iyisin. Ha? Gidip ikna edebilirsin bence kadını.
Vallahi kadın benden hiç hoşlanmıyor. Hatta o kadar hoşlanmadı ki beni size benzemekle itham etti.
Oo, geçmiş olsun.
Ben boşa konuşmam.
Kadının beni sevmediği zaten herkes tarafından biliniyor.
O zaman elimizde kırmızı kart görmeyen tek bir oyuncumuz kaldı.
Ay, futbol benzetmelerinden nefret ederim.
E, o zaman sen de git smaç at. Hadi.
Kolay gelsin Zeynep Hocam.
Gözlüğünü tak, belki işe yarar.
Oho!
Cemçim. Geçmiş olsun Cemçim.
Kim demledi çayı?
Merhaba Meryem Hanım, ben de size bakıyordum.
Merhaba. Hocanız son çare bir kadın doktor mu göndereyim dedi.
Ha, yok, beni beni kimse göndermedi. Ben zaten en başından beri oğlunuzun doktorlarından biriyim.
Nedense Cem'in dosyası Hıfzı Saha'ya gittikten sonra teşrif ettiniz. Doktor hanım, aptal değilim ben. Buyurun, ne söyleyecekseniz söyleyin.
Bakın, son çare olarak hidrolazın...
Aa, durun, yormayın kendinizi. Ben de buraya bir kadın gönderince herhalde bu sefer benden özür dileyecekler sandım.
Cem'i başka bir hastaneye nakil etmeye karar verdim. Ankara'dan yanıt gelsin.
Oğlunuz çok hasta, yolculuğa dayanamaz. Ben ne kadar zor günler geçirdiğinizin farkındayım. Ama biraz olsun sinirlerinize hakim olmaya çalışsanız, daha sakin düşünseniz.
Doktor hanım, bir kadını kandırmak için bir kadın göndermişler belli. Artık beni ikna etmek için ne sizin tatlı diliniz ne de güler yüzünüz yeterli. Bunca şeyi yaşattıktan sonra çok geç.
Aslında size bir doktor gönderdiler. Burada hepimizin tek bir amacı var, o da oğlunuzu size geri verebilmek. Siz bu şansı oğlunuza vermekten, kendinize vermekten nasıl sakınıyorsunuz?
Doktor hanım,
Meryem Hanım, keşke oğlunuzun tanısını kolayca koyabilseydik, bu öyle bir durum olsaydı. Ama zor bir vaka. Hekimoğlu oğlunuza ne olduğunu bulana kadar vazgeçmeyeceğini bildiği için aldı vakayı. Ha, yola çıktığınızdan itibaren oğlunuza ebediyen veda etmek zorunda kalacağınıza ben eminim ama bunu biliyorum. Şimdi bir karar verin lütfen. Elinizdeki tüm şansları kullanmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
doktor hanım, bir dakika lütfen.